Cümleten afiyet olsun.
İyi bak kendine abi.
Seni seviyoruz başkan.
Ben de seni seviyorum.
Paragata geleceğim seninle bir gün.
Tamam gel.
Hadi Allah'a emanet.
Biraz da orada bilgilendirme yapalım.
Sevinirim. Hadi gidelim. Seninleyiz başkan, rahat ol.
Allah razı olsun hepinizden. 1 kilo 300 gram geldi. 5 tane sihirli ufaklı levremiz, 2 tane de lidakimiz var arkadaşlar. Buranın da 200 lirası her yerde arkadaşlar.
Yaz.
10'u, 20'si, 30'u, 50'si, 60'ı.
150. 60.
Var mı 260'tan fazlası?
5.
5 olmaz o ya. <laughs> Buranın da 3'ü 1 kilo geldi çıpralarımız. Buraya da olduğu gibi 400 bu çıpralara.
Yaz.
Orada 400'ü, 420'si arkada, 430'u var, 50'si arkamda, 60'ı var, 70'i var mı 470'ten 480'i karşımıza yazıyoruz bunu. Gel bakalım Fethi abiciğim. Buranın da 4'ü 1 kilo 100 gram geldi. Buraya da olduğu gibi 350 bu kabalı çıpralı balıklara.
360.
Sizde 350 lirası. Bunu da. Buranın da 5'i 1 kilo 200 gram geliyor arkadaşlar. Bunlar da kabalı. Buraya da olduğu gibi 230. Var mı 230'dan fazlası? 35'i karşımda, 50'si geldi orada. 60'ı. Bir yere 260 yazıyorsunuz. Sakin.
Şunu verebilir misin?
Değil mi? Üçü bir kilo gelen çipralarımız var tekrardan arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 400. Buraya olduğu gibi 400. Levent abi aynı balığı.
Yaz.
Hadi yazdık Levent abi. Buranın da 4'ü 1 kilo 100 gram geliyor arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 350 bu kabalı balıklara. Şuraya döküyorum. Bunları da almak istiyorum. Ufaklarından istiyorum Cemil abi. Buranın da 5'i 1 kilo 250 gram. Bunlar da kabalı. Buraya da olduğu gibi 230. Orada. Var mı 230'dan fazlası? 35'i yanımda buranın. 50'si geldi. Buna da bir 250 yazıyoruz. Solumuzda. Bir tane daha atar mısın abi? Bir tane daha atsın. Buranın da 5'i 1 kilo 250 gram geldi. Buranın da 230 lirası var.
Ver abi.
35'i, 40'ı, 50'si abimde.
50.
Var mı? 60'ı yanımda.
70.
70'i. Buna bir 270 yazıyoruz sağımızdaki abimizden. Bir tane 1 kilo 150 gram gelen tek yakışıklı levreğimiz geldi. Buranın da 500 lirası var.
Ver abi onu da.
510'u geldi.
Yaz abi.
20'si, 30'u, 40'ı, 50'si, 60'ı, 70'i, 600'ü arkamda.
Yaz abi.
650'si abimde. 700'ü, 750'si.
Yaz abi.
Var mı 750'den fazlası? Bir 750 yazıyoruz sağ uç noktaya. Bir poşet daha açar mısın sevgili abi?
Koyalım. Heh, süper. İkisi 1 kilo 340 gram geliyor arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 180 bu topanlara. Orada yazdık bir 180 buraya da. Buranın da 4'ü 1 kilo 200 gram geldi. Buraya da olduğu gibi 350. Var mı 350'den fazlası? Abim de. Bir tane daha atarız. Buranın da 5'ini 1 kilo 300 gram geldi arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 350. Var mı 350'den fazlası? Bu da kardeşimizle.
Aldım.
750.
Tamam.
Şöyle karışık bir menü yapalım mı? He? Bana güveniyorsun değil mi? Dördü 1 kilo 350 gram karışık bir menü arkadaşlar. Nevzat abi burada olmalıydı. Değil mi?
Ben götüreyim abi giderken.
<laughs> Sen tamam. Tamam, onun yerini al. 1 kilo 350 gram geliyor. İki tane lidakemiz, bir topanız, bir tane de şanamız var. Buraya da böyle olduğu gibi 200. 1 kilo 300 gram. Var mı 200'den fazlası? Bir 200 yazalım. At bakalım, elini aldım. Altısı 1 kilo 200 gram geliyor. Buraya da böyle olduğu gibi 200. Bu lidaki abim de. Duymadım, vallahi duymadım. Bir tane daha atıyorum. Kimdi o kardeşimiz? Sizdiniz. Bu da aynısı. Buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den fazlası? Bunu da oraya yazıyoruz.
Ne?
Ne oldu?
200
Bir kalem çıkart bakalım. Çıkart. Ona göre söyleyeceğiz fiyatını. Ama etik değil tabii benim için. 1 kilo 300 gram geldi. İrili ufaklı bunlar. Karışık arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 170. Var mı 170'ten fazlası solumuzda? Gel bakalım. Efendim? Şunu bırak, bir tane yakışıklı bir topan satalım. 1 kilo 350 gram geliyor. Tek topanımız var. Buranın da 200 lirası var. 5'i 10'u, 15'i, 20'si, 25'i, 30'u, 35'i, 40'ı, 50'si, 60'ı, 70'i, 80'i. Var mı 280'den fazlası? 1 280 yazıyoruz. Onu bir poşete daha deminki levrek gibi. Hadi bakalım. Böyle yapıyoruz. Başka topan? Tamam böyle. 900 gram. Onu tek satalım o zaman. Bu 900 gram gelen tek topanı da buraya da olduğu gibi 160, 160'ı, 170'i, 180'i, 190'ı, 200'ü, 210'u. Var mı 210'dan fazlası? Bu da solumuzda. Şu mavrakilerden gel bakalım. Bir topan bir mavraki yapalım. İkisi 1 kilo 450 gram geliyor.
Mavraki kral balık.
440 gram pardon. Bir tane mavrakimiz, bir tane de topanımız var. Buraya da olduğu gibi 200. Buraya olduğu gibi 200 arkasında.
Efendim? İkisi 1 kilo 450 gram, iki mavrakimiz. Buraya da olduğu gibi 200. Bunu da çeviriyorsun. Şöyle yapalım. Dördü 1 kilo 250 gram geldi. 3 tane kabalı çıpralı balığımız, bir tane de levreğimiz var arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 350. Orada var mı 350'den fazlası? Karşımıza yazdım bunu. O dili de hediye edelim bakalım. Dördü 1 kilo gelen kabalı balıklarımız, ufak bir dili var, onun da hediyesi arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 300. Var mı 300'den fazlası? Onu da karşımıza yazdık. 5'i 1 kilo 200 gram. Buraya da olduğu gibi 230. Bu kabalı 1 kilo 200 gramdır. Bu kabalı balıklara 230'dan fazla.
Okey abi. Hayırlı işler olsun, Allah'a emanet.
Güle güle, Allah'a emanet olun. Var mı 230? Buraya döktüm, almak isteyen varsa ufaklarından istiyorum. Buranın da 5'i 1 kilo 200 gram geldi ama sen de haklısın, yok. Yok. Buraya da böyle olduğu gibi 200. Var mı 200'den fazlası? Bir 200 yazalım.
Gel abi. Mehmet mi abi? Mehmet.
Buranın da 5'i 1 kilo 100 gram geldi. Buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den fazlası? 5'i geldi oradan. 1 205 yazıyorsunuz. Yazayım mı bunu da? Arkada unuttum anasını satayım. Kaç paraydı bu?
230'du.
Buna da 220 yazın, Mehmet'e yazın buraya. Tamam. Geliyor. Al bakalım 1 kilo 200 gram.
Ben onda git diyor.
Ne o?
Koy dedi alıyor gibi.
Al onu. 1 kilo 600 gram geliyor. Buraya böyle olduğu gibi 300 yazın Mehmet'e, tamam. Gel bakalım. Oh, maşallah. Bu şöyle yapsak, böyle yapsak daha iyi. İkisi 1 kilo geliyor. İki tane çıpramız var. Buraya da olduğu gibi 500 bu çıpralara. Şuraya döktüm arkadaşlar. Var mı 500'den fazlası? Yazıyoruz bir 500. Gel bakalım. Üçü 1 kilo 150 gram. Buraya da olduğu gibi 450 bu çıpralara. Bunu da oraya yazıyoruz. Bıraktım. Bak bir tane daha var burada. Öyle yapalım. 1 kilo 100 gram geldi. 2 tane levreğimiz, 3 tane de dilimiz var arkadaşlar. Buranın da 250 lirası var. 60'ı 70'i geldi, 80'i 90'ı 300'ü 310'u 320'si 330'u 50'si 70'i 400'ü var mı 400? 410'u geldi. Var mı 410'dan fazlası? Bunu sağımıza yazıyoruz arkadaşlar. Öyle bir 410.
Bak bak bak, biliyorum. Üçü 1 kilo geldi bu çipralarda. Buraya da olduğu gibi 350. Var mı 350'den fazlası? Yaz bir bülbül. Gel. Gelemiyordu. İkisi 1 kilo 200 gram gelen iki topana da buraya da olduğu gibi 170 bu topanlara. Bunu çeviriyorsun. Gel bakalım. Koy bakalım iki tane Fethi abicim. İkisi 1 kilo 300 gram geliyor. Bu iki levre böyle olduğu gibi 450. 450'den fazla 460'ı 70'i 500'ü geldi buranın. 510'u 550'si 560'ı 570'i var mı 570'ten fazlası sende sevgili kardeşim 570. Bunun da ikisi 1 kilo 400 gram geliyor. Buranın da 450 lirası var. 460'ı, 70'i, 500'ü, 510'u, 520'si, 50'si, 30'u, 40'ı, 600'ü geldi orada. Var mı 600? 650'si yanımda. Buna bir 650 yazıyorsunuz. Burası da 700 gram geliyor. Buranın da 100 lirası her yerde. Nerede? <laughs> Onu geldi 20'si, 200'ü geldi buranın. 250'si. Var mı 250'den fazlası? Bir 250 yazıyoruz arkamıza. Gel bakalım. Bende. 1 kilo 200 irili ufaklı karışık genel anlamda iri. Burada böyle olduğu gibi 170. Var mı 170'ten fazlası? Bir 170 yazıyoruz oraya. Burası da 950 gram geliyor. Buraya da böyle olduğu gibi 120. Var mı 120, 125'i geldi karşımda. Buna da bir 125 lira yazıyoruz. 5'i 1 kilo 200 gram geliyor. Buranın da 200 lirası var. Var mı 200'den fazlası? Oraya bir 200 yazın arkadaşlar. Pardon abi. Gel bakalım. Burası da 1 kilo 300 gram geldi. Bunlar da kafalı balıklar arkadaşlar. 2, 4, 6 tanesi 1 kilo 300 gram. Buraya da olduğu gibi 250. Buraya olduğu gibi yazdım bunu abime. Burası da 1 kilo 100 gram geliyor. Bunlar da erili taneli arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 160. 165'i yanımda buranın. Yazdık yanımıza bir 165 lira. Gel bakalım. Evet, iri istavrit alacağım dedi. 1 kilo 450 gram. Buraya da olduğu gibi 200. O 205'i geldi orada. Onu yanımda. 15'i karşımda. 20'si, 25'i var mı 225'ten fazlası? Oraya yazıyoruz.
Buranın da 5'i 1 kilo 150 gram geldi. Bunlar da kabalı, yakışıklılar arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200.
Yaz olsun.
Orada 200'ü. Bir 200 yazıyor sağımıza, sana da geliyor abi. Aynı balıklardan istiyorum. Buranın da 5'i 1 kilo 150 gram. Buranın da 200 lirası abim be. Var mı 200'den fazlası? Bunu da oraya yazalım. Buranın da 5'i 1 kilo 150 gram. Buraya da olduğu gibi 200. Arkasında ikinci kalem. Buranın da 5'i 1 kilo geliyor arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 200. Bu lidaki olduğu gibi 200. Bunu çeviriyorsun sevgili abi. Gel bakalım. Bu balık temizleyicileri bir daha temizletmeyin. Çok gürültülü temizliyorlar abi. Buranın da 4'ü 1 kilo 250 gram geldi. Bunlar da kabalı çupralı balıklar arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 350. 1 kilo 250 gramdır 4'ü. Şurada yazdık bakalım Hüseyin abimize. Gel. Buranın da 4'ü 1 kilo 150 gram geliyor. Buraya da olduğu gibi 330. Buraya olduğu gibi 330. Topanlarından istiyorum. İkisi 1 kilo 200 gram geldi bu topanlarda arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi 170. Bunu da çeviriyorsun. Çeviriyorsun. Hacı burada, burada abi, burada.
Bugün tahmin ediyorum 12'yi veriyorlar yükleniyor. Kaçta yükleniyor?
Burası da 1 kilo 200 gram geliyor. Bu topanlara da buraya da olduğu gibi 160.
Yaz yaz.
Yazdık bir 160.
Bağlantılarımızın hızı sağ olsun.
980 gram gelen tek bir topanımız var. Buraya da böyle olduğu gibi 170 lirası var. Var mı 170'ten fazlası? Buraya bir 170 yazıyorum. Buranın da ikisi 1 kilo 250 gram. Buraya da böyle olduğu gibi 160 arkadaşlar. Bir dahakilerinden istiyorum. Bir dahaki. Buranın da 5'i 1 kilo 150 gram geldi. Buraya da olduğu gibi 200 bu lidaki. Bunu da çeviriyoruz.
Abi onu alayım ben ya.
Getir, getir onu. 200. Şöyleydi sanırım. Evet.
Bana Instagram'da ne mesajlar? Niye geldin?
Bu balığın ismini öğrenebilir miyim diyecektim. Cimbom altta kalmış. Buranın da 4'ü 1 kilo 100 gram geliyor arkadaşlar. Buraya da olduğu gibi 300. Bu kabalı balıklara 1 kilo 100 gramdır. Çeviriyorsun, çevirmiyorsun. Dur. Şuradan 5'i 1 kilo 100 gram falan bir şey yapalım. Hadi bakalım. 5'i 1 kilo 300 gram geldi. Buraya olduğu gibi 250. 1 kilo 300 gramdır. Bunu da çeviriyorsun.
Buranın da 5'i 1 kilo 200 gram. Buraya da böyle olduğu gibi 230 arkadaşlar. Bunu da çeviriyorsun. Değişik ne var bu lidaki ve topanın dışında? Arkadaşlar balıkların fiyatları belli. Şimdi buraya koyacağım. Arzu ettiklerini söyleyeceksiniz. Ben de size yardımcı olacağım.